Sen bugün abiyle oturmuş oyun mu oynayacaksın?
Bunun adı Stumble Guys.
Aferin sana. İsmi neymiş abisi?
Stumble Guys.
Bakayım, bakayım hele.
Fakı Foki.
Vay canına.
Fakı Foki.
Abisi oyna, biz de bunu bir izleyelim bakalım. Nasıl bir oyundur bu ya?
Ama ben oynayayım.
Karışma Barış, bekle.
Ben oynayayım oyunu. Ama ben oynamak istiyorum oyunu.
Tamam ama bak. Önce abi açsın. Ay zil çaldı. Kim geldi acaba? Ceren abla mı geldi? Barış, Ceren abla geldi biliyor musun?
Oyun oynayayım.
Ne oluyor? Niye oyunu açmıyor bu?
Hı, açılıyor şimdi.
Açıldı. Ay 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 ay.
Oyunu. Anne kapıya bakmıyor abim.
Bakayım. Allah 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 Allah. Bunlar nereye kaçıyorlar? Sanki bir yarıştalar. <laughs> Koş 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 koş. <laughs> Bu sanki böyle parkur gibi değil mi?
Hı hı.
O parkuru bitirmeye çalışıyorsunuz. Ay ay dönüyor. Ay dönecek. Dikkat. Vurdu mu?
Hı.
Ay düşüyor. Düştün. Tekrar bir daha baştan. Barış görüyor musun? Oyun çok zevkli. Barış dalmış oyuna. Bakalım. Tur sona erdi. Bitti mi?
Hı hı.
Barış. Bu oyun çok zevkliydi ya. Ama Barış sanki sen küsmüş gibisin. Hele bir dakika bir dakika. Sanki bu küsmüş gibi yahu. Ay eline bak. Abisi bir tane de o oynasın ama.
Gel Barış.
Al.
Hadi abinin kucağına git. Abisi aç bakalım, Barış yazık biraz da o oynasın ya.
Baba ah, yanlış yap.
Bir parkuru da o yapsın. Bakalım acaba yapabilecek mi?
Evet kafa. Ah, yapabileyim ben yapayım.
Hadi Barış hadi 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 hadi. Yapabilirsin. Barış hadi yapabilirsin.
Hayda.
Ay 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 Barış yapabilirsin. Hadi Barış.
Ah, düştüm.
Yürü Barış, Barış yürü.
<laughs>
Yürü.
Aferin Barış'a ya.
Aa, ben yukarıda arıyorum. Aa, aşağı değil mi? Aa, ay da aşağı düşecektim.
Ay ay düşüyor, ay düşüyor, ay düşüyor.
Atlasam ne olur oradan? Bomba geliyor, bomba. Bombayı ben kazanayım.
Aa bitti.
Kazandın mı?
Yok kazanamadım Barış. Yenilgiye uğradım Barış ya. Yenildin. Ne yapalım? Abisi bir tane daha oyun aç. Barış bir tane daha izlesin. Daha doğrusu bir tane daha oynayabilir mi?
Oynayabilirim. Böyle.
Barış bak bak yeni oyun.
Parmağını buraya koy.
Vay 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 Barış bir başla. Koşun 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 koşun.
Ay. <laughs>
Bu arada bizim kuşumuz da şarkı söylüyor.
Barış sen ona karışma.
Ay Barış dur, buradan düşeceksin. Barış dikkat et, dikkat et.
Ay.
Sakın düşme, tamam mı?
Aa, düşemedim yapışkan.
Ay ay Barış düşüyor.
Ben yapışkanım orada şu an.
Aa, hiç sanmıyorum.
Aa düştü.
Ay düştü.
Hayır.
Yürü.
Neyse bir daha baştan, bir daha bir daha.
Düştüm onu.
Tekrar tekrar.
Hadi yürü çabuk. Onları yenmemiz lazım.
Evet düştüm onu.
Ama bu parkuru bitiremediniz daha ya.
Hayır.
Au.
<laughs>
Ay çabuk. Dur bir dakika, dur dur dur, hemen atlama, hemen atlama.
Barış oraya karışmasan.
Ötekisi gelsin. Hah, ay düştü.
Öf.
Ama çok çabuk ettim Barış ya.
Hadi yürü.
Oyunda düştüm ya bu.
Yürü.
Hemen atlama.
Of.
Barış bak.
Ay düştü yine.
Pa.
Yürü.
Kaç hakkı var?
Tur bitene kadar istediği kadar doğabiliyor.
Ah.
Ay düştü yine.
Öf. Düştüm yine. Bum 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 bum
Aa kaybetti.
Ay Barış kaybettin. Neyse Barış, ben bunu kapatıyorum Barış. Hadi burada hoşça kal de.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Evet Barış bunu maalesef bu oyunu beceremedi.
Oynayabilir miyim?
Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. <laughs>
Bir daha oynayabilir miyim?
Görüşürüz.